Ben savaşçı değil, gül yetiştiricisiyim. Buz tutmuş Kuzey Denizi'nin üzerinde geziniyorum. Buzları çelik dolgularla delip uyuyan balıkları avlıyor İsveçliler. Kafamda dünyaya dair karanlık düşünceler. Korkuyorum insanların vahşetinden, silahlardan, savaşlardan ve dinlerden. Bir gün tüm umudumu yitirirsem insanlardan, bu şiire gömün beni. Çünkü ben savaşçı değil, gül yetiştiricisiyim. Çay ve elma kokan başka bir planet tanıyor musunuz? Yanardağların ve gökkuşağının sahibi siz misiniz? Hayır, hayır, konuksunuz bu dünyada. Cebinizde dönüş biletiniz. Tanrı öpecek hepinizi bir gün uçurumda. Bulutlarda bir kent var. Oraya taşınacaksınız. Bense küçücük bir hücresiyim doğanın, karıncaların, kelebeklerin ve suyun kardeşi. G gırtlağıdır bir kentin. E daha dişidir A'dan. C Cemal Süreya değilse kimdir peki? İ nedir? İlhan Berk'tir. Şiirden arabasıyla dolaşmaktadır Bodrum'da. Cebinde sözcük tarlaları. K'yı hepiniz tanıyorsunuz. Kerim, oğlumdur. Dünyanın en yakışıklı adamı. 13 yaşında. Kitap eleştirileri yapıyor. Dünyanın en mor dağları Salihli'dedir. Ve çiçeklenmiştir şimdi öbek öbek. İzmir fuarında denizerleri geziniyor. Başlarındaki şapka değil, zambak zambak. Ortaokullu kızlar erkek arkadaşlarını çekiştiriyor kazaklarından. İşte ansızın ilk öpücük. Hiç unutulmayacak olan, utangaç ve kaçak. Sırtı vadilere gömülü bir güvercinle buluşuyorum gizlice. Evimiz kurumuş bir nehir yatağı. Pembe bir akşam oluyor biz öpüştükçe. Ah, gün batımı bir komplodur zaten. Aşksa kaydolmaktır hayata. Biliyor musun sen de git ne yap? Bir dağ silsilesiyle arkadaş ol. Kuşlarla birlikte yargılan. Çünkü bir kuş çekmez sesini kenara, çarpışmamak için baharla. İşte gene bahar. Saçlarım dolu rüzgarlarla. Merhaba diyorum bir sürgün olarak yaşadığım yeryüzüne. Geceleyin yıldızlarla flört eden gülleri ben yetiştirdim. Çünkü ben savaşçı değil, gül yetiştiricisiyim.
Yine devam ediyoruz. Konumuz barış. Benim adım Barış. Benim adım Barış. Ben Asya'dan geliyorum, Afrika'dan geliyorum. Avrupa'dan, Avustralya'dan, Amerika'dan. Benim adım Barış. Binlerce yıllık savaşlardan, oğulsuz kalmış anaların gözyaşlarından, atom bombalarının küle çevirdiği çocuklardan geliyorum. Benim adım Barış. Uzaydan geliyorum. Benim adım Barış. Dünyayı bir halklar ve dostluklar denizi yapmaya geliyorum. Benim adım Barış. Ve içinde bulunduğumuz güncel bir olay, asla umutsuz olmamayı vurgulayan bir durum geçerli. Umutsuz olmamak için. Yarın bir başka gün. Yarın bir başka gün. Yarın daha güzel olacak her şey. Yarın güneş daha çok göz kamaştıracak. Avuçlarında sıcacık bir çift avuç, başında mavi bulutlardan bir şapka. Çok ince ve güzel şeyler söyleyeceksin çiçek bakışlı sevgiline. Yarın bir başka gün. Yarın daha güzel olacak her şey. İşsiz olabilirsin, parasız da. Sıcacık ekmeğin kokusuna hasret, çiçek bakışlı sevgilini terk edebilir seni. Hayat bu, belli olmaz ama asla umutsuz olma. İnan bana diyorum, yarın bir başka gün. Yarın bir başka gün. Yarın daha güzel olacak her şey. Hiçbir şey bitmez, İnsan bitmez. Gözlerinin bakmakta tükendiği yerde güller fışkırır birden. Düşlerin masmavi olsun, yüreğini ateşli tut. Yarın bir başka gün, yarının sahibi biziz. Yorgunsan git dinlen. Susuzsan git bir yudum su iç. Yalnızsan git bir dostla iki kadeh at. Ya da git bütün gece seviş ama gel sonra. Yarın bir başka gün. Yarın dünyayı güllerle boyayacağız.
Değerli katılımcılar, katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Özkan Bey'in